İyi akşamlar abi. Nasılsın?
İyi, sen?
Nasıl görünüyorum?
Berbat görünüyorsun.
Görünüşe aldanma.
Bir battaniye bir şey verin buna. Emir'in iti gibi titremiş. Hiç rahat durmuyorsun değil mi?
Rahat batıyor diyelim.
Belli belli. Ne işin vardı ormanda? Anlat bakayım.
Yolumu kaybettim diyelim.
Onca vakit yol gösterdim sana. Yine de kaybettin ha.
Oluyor öyle işte.
Bir çay verin bize. Anlat bakalım.
Çok güzel şeyler oldu abi. Yani o kadar güzel ki istesem olmaz.
Anlatacak mısın?
Asiye, Mercan, Nazar, Berrak ve tabii ki Nefes. Bir olup beni kaçırdılar abi.
Allah Allah, nasıl oldu bu iş?
Kadınlar abi. Temkinli olacaksın. Neyse biz Hatice'ye değil neticeye bakalım. Sonuçta çok güzel oldu.
Neymiş güzel olan?
Artık hepsi elimde. İstesem bir sözümle hepsini içeri attırırım. Organize adam kaçırma. Ne güzel bir manzara. Kızlar. Harika görünüyorsunuz.
Bence tam yerinizi buldunuz. Zaten alışsanız iyi olur. Avukatımla konuştum. Adam kaçırma ve alıkoyma 4 seneden başlıyor. Ha. Bir de bunu organize bir şekilde, toplu bir halde yapınca bir misli artıyormuş yani. 4 artı 4. Hesaplayın işte. Ama işe iyi tarafından bakın. Böylece hapishanenin yemekhanesinde çalışabilirsiniz. Nefes Lezzetleri'nin ilk şubesi. <laughs> Tabii hapishanede olması biraz acıklı oldu ama ne yaparsın? Kader. Beni hiç dinlemediniz. Oysa ben sizi uyardım. Size dedim. Kasa her zaman kazanır. Nefes. Oğlumu görüş günlerinde getirmeyeceğim. Hiçbir zaman. Annesini bu halde görmesini istemiyorum. Yani çocuk üzerine travmatik bir etkisi olabilir. Değil mi? Yani annesi olarak bunu anlayışla karşılarsın diye düşünüyorum. Eğer sorarsa annem nerede diye, ona annen kız arkadaşlarıyla beraber yurt dışına restoran açmaya gitti derim. Belki seninle gurur duyar. Allah kurtarsın.
Ciddi ciddi şikayet edecek misin?
İstersen gülerek edeyim abi. Çay çok iyi geldi.
Oh, içim ısındı vallahi.
İçin ısındı he. Bir bardak çay yetti.
Yetti.
Yani şimdi hepsini şikayet edecek misin gerçekten?
Biraz bekleyeceğim.
Neden?
Acaba şikayet edecek mi? Neden hala şikayet etmedi? Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Bu gibi sorular benim yapmaya çalıştığım şeyden daha fazla zarar verir. Çünkü bu beklemek insana en kötü sondan daha fazla acı verir. Geçen televizyonda izledim. Bir kadın var. 35 yıldır oğlundan haber alamıyor. Oğlu öldü mü kaldı mı bilmiyor. En sonunda oğlunun ölüm haberini alıyor. Ve ne diyor biliyor musun? 35 yıl sonra oğlunun ölüm haberini alınca bu gece rahat uyuyacağım. Bir anne bunu söyler mi? Oğlunun ölüm haberini alınca rahat uyuyacağım der mi? E işte 35 yıl bekleyince demek söylüyor.
Bir kuru ifadeyle bunların hepsini içeri sokacaksın, öyle mi?
Kuru ifade mi? Evimde kameralar var abi. Elbet beni kaçırırlarken bir tanesini yakalamışlardır, değil mi?
Anladım.